Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala rasulillah. Çok çok defalar duyuyoruz, ihlaslı olun. Allah ihlaslı kullarını sever. İhlas, ihlas. Hatta Kur'an-ı Kerim'de İhlas suresi var. Kul huvallahu ehad diye başlıyor. Bu ihlası Allah'tan başkası için bir şey yapmamak olarak biliyoruz. Namazı sadece Allah için kılmak, sadakayı sadece Allah için vermek. Yani kalpteki duyguları Allah'tan başkasını sokmamak demek. Herkes de bunu istiyor zaten. Böyle istiyor. Peki ben kendimi test edebilir miyim? Bu yaptığım iş ihlaslıdır diye edebilirim tabii. Nasıl edebilirim? Bir, insanların övmesiyle yermesi fark etmiyor benim için. Ben bunu yapıyorum. Ha iyi yaptın dediler, ha kötü yaptın dediler. Benim için bir şey değişmiyor. Çünkü ben onlar için yapmadım. Allah için yaptım. Allah kabul eder mi etmez mi ona bakıyorum. İki, yer yer sinirleniyorum. Allah beni sinirli görmek istemiyor diye sinirlerime hakim olabiliyorum. Güzel. Üç, şehvet bastırınca şehvetimi dizginlemeyi beceriyorum. Dört, başkası da Allah'ın razı olacağı bir işi yapınca ben yapmış gibi mutlu oluyorum. Neden? Benim gayem Allah'ın dini büyüsün, şeytan rezil olsun diye hani bu secde edince, bu cami yaptırınca parasıyla, bu annesine hizmet edince Rabbim memnun oldu, ben de memnun oldum. O değil ben yapacaktım deyince bunun adına haset deniyor. Hasedin olduğu yerde ihlas olmaz zaten. Ve bir başka özellik, test özelliği. Ben kendime hiçbir zaman konum aramıyorum, yer aramıyorum. Nasıl camiye gittiğimde neresi boşsa Allahu Ekber deyip orada namaza duruyorum. Dine hizmette, insanlık için bir iş yapmakta ne görev varsa onu yapıyor. Biz sadece A kategorisinden iş yaparız deyince ihlas oradan gider. Ve hiçbir şekilde umutsuzluk girecek nokta bulamıyor bana. Hep umutlu oluyorum. Ölürken bile umutlu oluyorum ve son nokta kendi aklımı ilahlaştırmıyorum. Ben insanım, o da insan. Onun aklı benden iyi olabilir deyip istişare ediyorum. Sonra da doğru olanı yapıyorum. Böylece insanlığın ortak aklını kullanıyorum. İhlasın işaretleri bunlar. Velhamdülillahi Rabbil âlemin.